Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere veri analizinden çıkmış olan soruları çözeceğim. iki bin on dokuz T Y T sorusu. Tüm değerlerin eşit sayıda tekrar etmediği bir veri grubundaki en çok tekrar eden her bir değer bu veri grubunun tepe değeri yani modu olmaktadır. kırk sekiz öğrencinin bulunduğu bir sınıftaki öğrencilerin tamamı matematik sınavına girmiş ve bu öğrencilerin tamamının bu sınavdan aldıkları puanlara göre sayıca dağılımı aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiş. Bu sınavdan alınan puanların oluşturduğu veri grubunun tepe değerleri bulunmuş ve pu-, ve puanları bu değerler olan toplam öğrenci sayısının otuz iki olduğu görülmüş. Yani gençler tepe değer en çok tekrar eden, en çok tekrar eden şurası, şu iki arkadaş. Yani yetmiş beş alanlar ve seksen beş alanlar. Toplam otuz iki öğrenci ise o zaman buradaki öğrenci sayısı her birinde on altı on altı olmalı ki toplam otuz iki olsun. Ayrıca bu sınıfta bu sınavdan yetmişten yüksek puan alan, yani yetmiş beş, seksen, seksen beş alan otuz sekiz öğrenci varmış. E, on altı, on altı, otuz iki yapıyor. otuz sekiz olması için burada da altı öğrenci olmalı o zaman. O zaman altı öğrenci de burada olacak doğal olarak. Sayısı eşit çünkü. E, toplamda da burada arkadaşlar kırk sekiz öğrenci vardı. on altı, on altı, otuz iki. altı, altı, on iki, kırk dört yaptı. O zaman demek ki burada da dört öğrenci var. Bize altmış beş puan alan kaç öğrenci var diye sorulmuş. altmış beş puan öğrenci sayısı arkadaşlar dörttür deriz. Buradan da en azından böyle bir cevap, cevap çıkmış olur. Zor bir soru değil arkadaşlar. Güzel bir soru. Biraz da paragraf sorusu gibi olmuş zaten. Sıradaki soru iki bin yirmi T Y T sorusu. Bir veri grubundaki sayıların toplamının gruptaki terim sayısına bölümüyle elde edilen sayıya o veri grubunun aritmetik ortalaması denir. Farklı yaşlardaki kişilerden oluşan bir grupta yaşı en küçük olan kişi bir yaşında, yaşı en büyük olan kişi ise doksan iki yaşındadır. Gruptaki kişilerden en küçük yaşta olanı dışarıda bırakıldığında diğerlerinin yaşlarının aritmetik ortalaması kırk beş. Gruptaki kişilerden en büyük yaşlı olanı dışarıda bırakıldığında ise diğerlerinin yaşlarının aritmetik ortalaması otuz sekiz oluyor. Buna göre gruptaki kişi sayısı kaçtır demişler. Şimdi şöyle bir grup var. En küçük bir yaşında. Kaç kişi var bilmiyoruz. En büyük olan kişi de doksan iki yaşında. Toplam kişi sayısını arkadaşlar, toplam kişi sayısına biz burada x diyelim. Yaşlar toplamına da, yaşlar toplamını da kullanmamız gerekecek. Y diyelim. Şimdi yaşı bir yaşında olanı arkadaşlar dışarıda bıraktığımızda bu durumda burada x eksi bir kişi kalır. Y-, bu oluşan yeni grubun en küçük yaşta olan dışarıda bırakıldığında ortalaması kırk beş oluyormuş. Kişi sayısıyla kırk beş çarparsam neyi bulurum? Yaşlar toplamını. Yaşlar toplamı y idi. Kimi dışarıda bıraktık? bir yaşında olanı. O zaman bu, burası arkadaşlar böyle bir eşitliği bize vermiş olur. Bunu düzenlesem kırk beş x eksi kırk beş eşittir y eksi bir. Eksi biri diğer tarafa atarsam kırk beş x eksi kırk dört eşittir y olur. Bu kenarda bir dursun.
Gruptaki kişilerden en büyük yaşta olanı dışarıda bırakıldığında yine x kişi vardı. En büyüğü çıkarırsak x eksi bir kişi. Bu durumda ortalama otuz sekiz oluyormuş. Kişi sayısıyla ortalamayı çarparsam yaşlar toplamını bulurum. Yaşlar toplamı y idi. Bu sefer en büyük yaşta olan doksan iki yaşında olanı dışarıda bıraktığımız için yaşlar toplamı y eksi doksan iki yapmalı. otuz sekizi içeri dağıtırsak otuz sekiz x eksi otuz sekiz eşittir y eksi doksan iki yapacak. Eksi doksan ikiyi gönderirsek otuz sekiz x artı elli dört eşittir y yapacak. Şimdi gençler elimizde iki tane denklem çıktı. Birisi şu denklem, diğeri de bu denklem. İkisinde de y'ler eşit olduklarından dolayı kırk beş x eksi kırk dört ile otuz sekiz x artı elli dört eşit olacak. Şurada eşitlersek kırk beş x eksi kırk dört eşittir otuz sekiz x artı elli dört. Eksi otuz sekiz x'i diğer tarafa atsak artı otuz sekiz x'i yedi x olacak burası. Eksi kırk dördü diğer tarafa atarsak doksan sekiz yapacak. X buradan kaç çıkacak? on dört. Gruptaki kişi sayısı sorulmuş. Kişi sayısına x demiştik. O da on dört çıkar deriz arkadaşlar. Gayet kaliteli, güzel bir soru olmuş veri analizinde iki bin yirmide. Sıradaki soru iki bin yirmi iki T Y T sorusu. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında gruptaki terim sayısı tekse ortadaki sayıya, çiftse ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasına o veri grubunun medyanı denir. Sayılardan oluşan bir veri grubunda verilerin ortanca ile olan farklarının mutlak değerlerinin toplamına ortancanın temsil gücü denir. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış veri grubunda ortanca ile ortancanın temsil gücü birbirine eşitmiş. A kaçtır diye sormuşlar. Şimdi arkadaşlar grubu şöyle bir yazayım şuraya. yirmi dört, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz iki ve A. Dikkat ederseniz burada ortanca yok. Nasıl bulacağız, nasıl bulacağız ortancayı? En ortadaki iki sayıyı alacağız. yirmi sekiz ve otuz iki. Bunları toplayacağız. ikiye böleceğiz. altmış bölü ikiden ortanca neye eşit? otuza. Ortanca otuz ise ortancanın temsil gücünün de otuz olması gerekecek. Bunu nasıl bulacağız? Ortanca ile sayıların farkının mutlak değerini alacağız. Yani otuzdan yirmi dördü çıkarırsam altı. otuzdan diğer yirmi dördü çıkarırsam altı. otuzdan yirmi sekizi çıkarırsam iki. otuzdan otuz ikiyi çıkarırsam iki mutlak değeri. otuzdan otuz ikiyi çıkarırsam mutlak değeri yine iki. A'dan da otuzu çıkaracağım. Büyük olan A'dır çünkü. Bu toplam ortancanın temsil gücüdür. otuza eşit olacak. altı, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on sekiz eksi otuzdan A eksi on iki otuz yapıyorsa eksi on ikiyi diğer tarafa attığımızda A'yı kırk iki bulmuş oluruz. Doğru okunduğunda yine hızlıca çözülebilecek bir soru.
Sıradaki soru iki bin yirmi üç T Y T sorusu. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında gruptaki terim sayısı tekse ortadaki sayıya, çiftse ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasına o veri grubunun ortancası yani medyanı denir. Veriler arasında en çok tekrarlanan değere tepe değeri denir. Bir bölgede bir hafta boyunca ölçülen ortalama sıcaklık değerleri aşağıda verilmiş. Ölçülen bu ortalama sıcaklık değerlerinden oluşan veri grubunun modu bulunmuş. Bu sıcaklık değeri veri grubunun moduna eşit olan günler veri grubundan çıkarılmış. Kalan günlerin sıcaklık değerlerinin oluşturduğu yeni veri grubunun medyanı kaçtır diye sormuşlar. Şöyle küçükten büyüğe doğru yazarsak arkadaşlar iki tane on altımız var. iki tane on altımız var. Bir tane on sekizimiz var. Bir tane on dokuzumuz var. üç tane de arkadaşlar yirmimiz var. Şimdi elimizdeki veri grubunda mod en çok tekrar eden. En çok tekrar eden kim? yirmi. Bize deniliyor ki moda eşit olan günleri çıkar. Bunları çıkardık. Elimizde kalan günlerin de bize medyanını sormuşlar. Medyan dört terim var. Ortadaki ikisinin toplamı olacak. Yani on altı ile on sekizi toplayıp ikiye böleceğiz. otuz dört bölü ikiden bu oluşan yeni grubun medyanı on yedidir deriz. Yine arkadaşlar hızlıca okuyup hızlıca çözülmesi gereken basit bir soru olmuş iki bin yirmi üç T Y T'de. Sıradaki soru iki bin yirmi dört T Y T sorusu. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında veri sayısı tekse ortadaki sayıya, veri sayısı çiftse ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasına o veri grubunun medyanı denir. Birbirinden farklı tam sayılardan oluşan ve küçükten büyüğe doğru sıralanmış dokuz, on, A, on üç, on altı, B veri grubunun aritmetik ortalaması ile medyanı ardışık tam sayılardır. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada aritmetik ortalamayı bulalım öncelikle. Şimdi dokuz, on daha on dokuz, on üç daha otuz iki, on altı daha kırk sekiz. kırk sekiz artı A artı B bölü altı. Bunun arkadaşlar nesi olacak? Aritmetik ortalaması. Medyanına gelince arkadaşlar medyan da ortadaki iki sayının toplamı olacak. Ortaları yok çünkü. A artı on üç bölü iki. Bunlar ardışık tam sayılar eğer arkadaşlar. O zaman farklarının olması gerekiyor. bir olması gerekiyor. Tabii kim kimden daha büyük bilmiyor, bilmediğimiz için iki durumu da değerlendirmemiz gerekiyor. kırk sekiz artı A artı B bölü ikiden A artı on üç bölü ikiyi çıkarırsak arkadaşlar, şurası altı olacaktı. Bunun cevabı bir olacak. Şimdi ben bütün denklemi altı ile çarpsam. Burası kırk sekiz artı A artı B eksi altı bölü ikiden burası üç yapacak. Eksi üç A eksi otuz dokuz eşittir altı yapacak. B A'dan üç A çıkarsa eksi iki A, kırk sekizden otuz dokuz çıkarsa dokuz eşittir altı. Eksi iki A'yı buraya göndersek, altıyı da buraya göndersek arkadaşlar B artı üç buradan niye eşit olacak? iki A'ya. Şimdi A'nın Burada arkadaşlar ne olması lazım? on ile on üç arasında bir tam sayı olması gerekiyor. A'ya on bir verebiliriz, on iki verebiliriz. A'ya on bir verdiğimizde burası yirmi iki yapar. O zaman B'nin on dokuz olması lazım, sağlar. A'ya on iki verdiğimizde burası yirmi dört yapar. B'nin yirmi bir olması lazım. Bu da sağlar. Ancak arkadaşlar şurada bir cümle kullanılıyor. Medyanı ardışık tam sayılardır diyor. Yani medyan tam sayı olacaksa arkadaşlar A on iki olamaz. Çünkü on iki ile on üçü toplayıp ikiye böldüğünüz zaman tam sayı gelmez. O zaman A on birdir, B de on dokuzdur. Toplamı da otuz yapar deriz arkadaşlar. Gerçekten kaliteli güzel bir soru olmuş. Diğer ihtimali denemedik arkadaşlar. Zaten cevap buradan çıktığı için olabilir diye sormamış, dikkat ederseniz kaçtır diye sorulduğu sorularda bulduğunuz cevabı rahatlıkla işaretleyebilirsiniz. Bu soruyla veri analizinde çıkmış olan soruları arkadaşlar bitirmiş olduk. Umarım bu video işinizi görür. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayınız.